İksir, iyi seyirler.
Ha, annem arıyor. Açayım mı ya? Açayım bari. Alo. Efendim anne.
Oğlum iş buldun mu?
Anne yeter.
Ne yapıyor? İş bulacaksın. Bak iş bulacaksın yoksa eve dönemezsin. İş bulana kadar dışarıda yatacaksın, dışarıda kalkacaksın.
O anne.
Sus. Anneye itaat edilmez. Seni de olacağım. Keşke ölseydin. Allah Allah. İş bulamadın.
O anne, ama anne.
Sus.
Ama anne sözünü bitirdin.
Ne olması? Ne olması ha?
Oh, bahane buldum. Sesim kesik kesik geliyor. O, 3, O, E, A, S, A, I, O.
Ne oluyor ya? Bak bu bir yaramazlık ya da bahane değil, değil mi? Anneyle konuşma bahanesi olmaz çünkü.
O, A, 3, A, A, O. Oh. Allah Allah. Neyse. Bir iş bulmak için bari bir şeyler yapayım. Ne yapsam? <gasps> Buldum. İş arayacağım. <laughs> Ha? 100 lira kazanmak istiyor musun? Evet dediğini duyar gibiyim. İçeri gir. O kapı neden var o zaman? Burada yazı biraz kötü ya. Ama aslında benim yazımdan daha güzel. Evet. Neyse. İçeri girelim. O. O. <gasps> Burası nedir böyle?
Merhaba. Sen de mi 100 lira almaya geldin?
Ay aynen öyle. <laughs> O ne?
Bunlar mı? Ah, limonata.
Limonataya bayılırım. İçmek için sabırsızlanıyorum.
Ah. Ay aynen. Galiba güçleneceğiz. Ay ben güçlenmeyi çok istiyorum. Ezik değilsin. Ay aynen. Arkamızdaki tüyler bile aynı. <laughs> Böyle ezik konuşmayı kes. Ay tamam ya. Allah Allah. Kanka ben böyle konuşmayı seviyorum.
<laughs> Aynen öyle. Oh. Bekleyeyim bari ben de. Ah. Aa, hmm. Hı? Hı?
<laughs> Gel anne, gel anne. Kızım belki kötü bir şey olabilir.
Ay. Aynen kızım.
Bir şey olmaz. <gasps> Limonata. Ay ben de şu... Oh. Merhaba küçük bıcırık. <laughs> Ben de şu 100 liraları almaya gideyim. Aa. Limonata satacaklar galiba. Çok güzel gözüküyor.
Aynen, biz de şu köşede bekleyelim. Kızım bir yere ayrılma.
Kızım gözüm üstünde. Ay neyse. <laughs> Neymiş efendim, göz üstündeymiş. Heh. Çekilin ablalar. Limonata. Çok güzel duruyor. Bu ne? Çok güzel. Şey mi içsem? Allah Allah. Bu sarı ama bu bardaklar mavi. Bu da bunun özelliği. Çok güzel. Merhaba ablalar. Bir daha mı içsem? Neyse. Limonataları içmedin değil mi? O kadar güzeldi ki limonatalar. <gasps> Seni... <sighs> Neyse. Herkes toplansın. Hı? Ben bunlara dayanamam. Kızım biz dışarıda bekliyoruz. Umarım değiller. <laughs> Hı? O. Ne oluyor ya? Herkes buraya neden 100 lira almaya geldi diye sorguluyor olabilir. 100 lira mı alacağım ben? Evet. Bunun nedeni nedir? Etrafıma toplanın.
Sizi güçlendireceğim.
Ne? Gerçekten mi? Ay, güçlenmeyi çok istiyorum. Fransa'daki arkadaşlarımı hava atacağım. <clears throat> Ne yapacağız? İlk önce ben başlayayım. Bu iksirleri içeceksiniz. Bunlar da kaçıyor. Evet. Bunları içeceksiniz. Ben içtim zaten. Bir daha içeyim. Çekil küçük bıcırık. Hı? İşe yarayacak mı acaba? Yarayabilir, bakalım bir. Şimdi senden şuradaki masayı kaldırmanı istiyorum. Bir dakika. Dikkatli ol. Tamam.
<gasps> Oha! Masayı kaldırdı.
Taşıyorum. Taşıyorum. Hepsi yerli yerinde. Vay canına, işe yaradı.
Bir şey dönüşüyor.
Neye? Neye dönüşmüşüm?
Aynaya bak istersen. Dur, aynayı getireyim. Bir dakika, ben kendi telefonumda yapayım. Bir dakika alayım. Bak.
Arkadaşım böceğe dönüşmüşüm.
O böcük diye arkadaşım var senin ya. Ben tanıyorum. Çok minik.
O benim. Arkadaşım böceğe dönüşmüşüm. Ne yapacağım ben?
Bilmiyorum. Hı? Sen de bir şeye dönüşüyorsun. Aa.
Ne oluyor bana? Kendimi değişik hissediyorum. Ne oluyor bana? Ne oldu bana? Sesim de değişmiş benim. Sesim böyle değildi benim.
Çok küçük olmuşsun. Bak.
Aa, çok kötü oldum. Aa, ne yapacağım ben? Büyüdü. Büyüdü. Öyle çalma. Çalma. Ne yapacağım ben şimdi?
Ne yaptım? Ha. Ha. Sen ne kadar da böyle. Ne yaptım ben? Sen büyüdüsün. Sen büyüdüsün. Büyüdün hem de. Beni bir şeye dönüştürdün sen.
Aa, oo. Herkes bir şeye dönüşüyor. Ne oluyor? Sen kıza dönüşmüşsün.
Ben mi? Sesim de değişmiş benim. Ne oluyor bana?
Ya al.
Kız olmuşum. Kızlardan nefret ederim. Aa, minicik, minicik olmuşsun.
Ya minicik olmuş. Bakayım. Erkeğe dönüşmüşüm. Ne olmuş bana?
İşte bu herkesi dönüştürüyor. Ben bir
Havalı olmuşum ezik yerine.
Ne oluyor? Ne oluyor? Biz neden değişmedik? Değişmişsiniz. Klon olmuşsunuz. Aa, aa. Şimdi hangimiz gerçek? Bana bakın. Bilgili olmuşum. O kadar kötüyüm ki. Ah. Ne oluyor bana? Ne oluyor? Aa, oyuncak. Oyuncak. Gerçekten çok tatlı. Ha, ha. Ben oyuncak değilim.
Minicik olmuşsun. Sen renk değiştirmişsin.
Sana hiçbir şey olmamış.
Bana mı? Bir bakayım aynaya. Bir aynayı tutabilir misin?
Tabii. İnşallah telefonun 16 Pro Max'tir. Ben alerjim var. Al.
Anne, çok kötü olmuşum.
Aa, ne yaptın sen? Bizi o ilacı içirmeye zorladın. Hmm. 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 Tamam. Bunun bir yolu var. Ne yoluymuş o?
Gerçekten çok kötüyüm. Çok kötü hissediyorum. Bitli hissediyorum.
<laughs> Sen bitli olursun ancak. <laughs> Oyuncak. Oynayalım seninle. La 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 la. Ben oyuncak değilim. <laughs> Biri gidebilir. O da <laughs> onu bonusta planlayacağız. Herkes kağıda yazsın.
Tamam. Ben nereye yazacağım? Kağıt yok.
Herkes yazınca. Evet, yazdınız mı?
Yazdık.
O zaman siz. Siz. Kimiz? Sen. Ben mi? Hayır. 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 Oyuncak. Hayır, ben gerçekten gidiyorum. Ayıp oldu. Herkes bir dağılabilir mi arkamdan? Oyuncağımı istiyorum. O oyuncak değil, o insan. İnsan mı? Daha doğrusu miniş. Sen de bir ayakta duramıyorsun ya.
Ne olacak şimdi bize?
Erkekten kıza dönmüşüm. <laughs> Bunun bir yolu var. Ben aslında böyle kalabilirim. Çünkü ben havalı olmayı sevmeye başladım. Bir kere ben havalıyım. Şşş. Küçükler arkada.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Ah, geliyor. Yardım edelim mi? Bu çok ağır. Aa, oyuncağım minişe dönüşmüş. Al.
Ver.
Ben içmek istiyorum. İyi miyim? İyi miyim gerçekten?
Dönüşmüşsün.
İşe yarıyor.
İşe yarıyor. Ben neden kız sesi çıkartıyorum?
<laughs> Ver, ver, ver. İşe yaradı mı?
İyisin kanka.
Kanka. Ay, ben sarılmayı seveyim. Aynen ben de.
Ne olur ben yapayım. Kız olmak istemiyorum. İşe yaradı mı?
Yaradı.
Oh, bedenim. Kız olmaktan nefret ediyorum.
Ay yerden emilim.
İşe yaramış mı? Aynen yaramış. Ne oluyor, ben yapayım. İyi miyim?
İyisin kanka. Gel geçelim.
Ay şükürler olsun. Şu kızın elinde patlayacağım zannettim. Aa, benim oynadığım miniş. Ne olur ben yapayım. Böcük olmaktan sıkıldım. Bu böcüğün bedeni çok kötü. Ben işe yaramış mıyım? Tabii ki. Ah. Sana da aramayacağım. Ama yine de kazandım. <laughs> Sıra bizde. Peki ikiniz de mi yapacaksınız? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Oldu mu? Evet. Sesin yankılanmıyorsa. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Ya, neyse. Olmuş değil mi? İkizin yok olmuş.
Aynen.
Oley! Kendi bedenim, kendi bedenim. Aslında ben böyle kalabilirim. İç şunu, iç şunu. Geri bedenime dönmüş müyüm? Dönmüşsün. Ay, şükürler olsun. Paramızı alacağız. Allah Allah. Gel kanka. Şu içecekleri toplayalım. Çekilin hanımefendi. Yere döküleni içersiniz artık.
Bitmiş mi?
Bitmemiş. Şurada bir damla var.
Bir damladan da bir şey olmaz. Ben?
Sana da var. Yine işe yaramadı.
Ah, paralarımız lütfen.
Tamam. Siz ne açgözlüsünüz.
Oh. Telefon neden burada ya? Geldim.
Alın. Gidebilirsiniz.
Hı.
Herkes çıkınca. Allah Allah. Bu iksir o kadar da kötü olmamalı. İçeyim. Azıcık kalmış zaten.
Ne oldu bana? Ha, ha, değişmiş miyim? Değişmemişim. Sesim değişmiş benim. İmdat, yardım edin, yardım edin, yardım edin, yardım edin. Ne yapacağım? O işi çok kötü. Tekrar eczaneye gitmem gerekiyor. Bu ne? Yok, bu da eski yaptığım ilaçlardan. Bir şey ama. Git git. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Hayır, bedelini ödeyeceksiniz. Ne yapayım? Hayır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.